Bu arada kıl dönmesi ve batıklar da tabii ki tüy sorunlarının giderilmesi önemli bir problem.
Hı hı. Evet.
Bu problemlerle size gelen hastalara ne öneriyorsunuz, ne uyguluyorsunuz?
Tabii ki. Şimdi tekrarlayan kıl dönmesi, yani folikülitler o bölgede iltihap, lekelenme ve de bazen apse gibi, deri altında mercimek gibi, nohut gibi şişlikler yapıyor. Özellikle bacak bölgesinde olduğu zaman kişilerde ciddi bir kozmetik kaygı oluşturuyor. Yine bikini bölgesinde, genital bölgede olduğunda da ağrı olabiliyor. Özellikle dar giysi giyildiğinde hanımlarda bikini bölgesinde tekrarlayan folikülitler büyük bir problem. Biz böyle durumlarda eğer hasta tıraş kullanıyorsa, jilet kullanıyorsa tek kullanımlık olmasını çok öneriyoruz. Yani onu kullanıp çöpe atmak gerekiyor. Tekrar tekrar aynı jileti kullanmaması lazım. Çünkü bakteri plağı oluşuyor. İkincisi, eğer epilatör kullanıyorsa yine doğru yönde kullanmalı, kılları doğru açıyla tutmalı ve herkesin kendi epilatörü olmalı. Hiç kimse cihazını başkasıyla paylaşmamalı. Bu çok önemli. Bazen genç kızlar arkadaşlarıyla paylaşıyorlar çünkü. Bu da önemli bir şey. Eğer ağda sonrası tekrar ediyorsa bu durumda yine folikülitler, batıklar, o zaman da biz başka bir epilasyon metoduna geçmesini öneriyoruz. Çünkü koparma işleminden sonra deri bütünlüğü bozulduğu için bakteriler cilt altına kolaylıkla yerleşebilmektedir.
Evet.